Evet, yayında mıyız? Yayındayız arkadaşlar. Evet, bir dakika şunu kapatayım. Şunları da kapatayım. Evet. Adal'ın yeni yaptığı mod ve şu an size göstereyim. Broken Script, Inside System ve bu bir de Essential var. Şu item. Şuna bir de Kozmik Korku modu. Evet. Bugün modları deneyeceğiz. Arkadaşlar. Ses geliyor mu? Bir dakika. Yayında kim var? Arkadaşlar ben böyle yapacağım. Arka plan değişir diye onları kopyaladım. Onları silerim. Bekle. Ben bunları yapacağım. Şimdi şunlar silinirse diye şunları Control C, bak bir dakika. Belki kopyalanmamıştır. Kopyalaya bastım ve silinirse arka plan değişir diye arka plan başka bir şey koyacağım zaten. Evet, hileler etkin ve yalnız başladığımız yer köy mü olsun yoksa Ambient Biomes. Evet. Endgame. Bir şey var arkadaşlar, şu adının yeni çıkardığı bir tane null biomes. İki tane null biomes var. Hangisi seçecek? Bunu seçecek o. Seçtik ve giriyoruz. Kim yayında var bir dakika. Yayındakileri izlemek için şu an şu bak paneller, live panel, bir dakika. Live panel. Hop hop bir dakika dur. Buradan sohbet, en etkin takipçi. Evet, yayında olanlar şu an ben böyle yapacağım. Tamam. Bir dakika. Evet. Evet. Korkarsak diye yanımıza su getirmeyi unutmayın. Bu çok bol korkunç bir şey olacak. Peki. Bunları buraya bırakacağım. Ve Adal'ın yeni modunu deneyeceğiz ve Adal'ın ve Inside System I P adresim, I P adresim gözükür diye. Onun için de sansür basma uygulaması yok.
Oğlum I P adresim bulunursa ev adresim de bulunur. Ben bunu yayında mı denesem ya denemesem mi? E bunu video denesek şimdi videoya gelmez. Yayında kimse var mı? Evet, olmazsa olmaz server prompt geldi. Burada kill yazıyor, herkes bilir. Şu an kimse yok sohbette. Birisi var mı? Oğlum bak sabahtan beri yayındayız. Biri de olsun bak. Katılımcılar ben varım. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle. Evet. Hazır mı? Yan monitörüm olsa arkadaşlar size böyle yan monitörden bakardım ama bizim yan monitör yok. Ben yan monitörü almamışım. Onun için. Eski monitörlerin fiyatı şimdi. Girdik. I P adresim gözüküyor gözüküyor diye ben arkamı dönüp geldim, arkamı döndüm. Beraber korkacağız. Oyun kasıyor. Oyun kasmasını kapatacağım. Hayır. Oyun çok pis kasıyor ve bunu illa yirmi F P S yapıp alacağız. Sen kimsin lan player? Cool. Tap'ta iki tane O, O E var. Tap'ta iki tane O E var. Tap'ta iki tane O E var. Bir dakika, şurada çiz görelim. Tap'ta iki tane O E var. Ve tavanda bir şey olması gerek. Ben tavanı göremediğim için. Adalın map'indeyim. Sen kimsin burada? Oğlum I P adresim gözüküyor la. Harbi I P adresi olacak. Peki. Bir dakika ben şey yapacağım. V P N açık mı? Oo, V P N hayatımızı kurtarır. Ama bak siktirim. Oğlum lan.
Evet tamam. Aa, sikeyim. Sen de mi bana bakacaksın lan? O sen de vursun doğru. Daha burada güçlerimiz yok. Bu bana bakabilir çünkü. Entity değil. Topta gözükebilir o ya. Ama beş dakika bak. Bunu, bununla çalışmaz zaten. Çalışma çalışma. Kaydım. Çalış. O da sözünü yorum yapmışsın. I P adresim. I P adresim. Al al Adal. Bu senin modun Adal. Ben beş dakika ekranı kapatayım. I P adresim gözüküyor. Anasını sikeyim. I P adresim. Şu an ben ekranı şuraya alacağım. Ve göremezsiniz tabii. I P adresim gözüküyor abi. Bir şey de olmaz. Oğlum hani bu V P N çalışmıyor, çalışıyordu lan? Hani lan? Yalancı lan. Oğlum bana verdiğiniz bir tane V P N, anasını bir tane V P N verdiniz oğlum. Sen de bir siktir git amına koyayım ya. Yeter lan. Ben I P adresim gözüküyor. Anasını satayım. Sikeceğim böyle iş ya. Eee. Genelde böyle agresif. Yes senin. I P adresim gözüktü bir yandan sinirliyim. Oyunda tek başıma değilim diyor. Orospu çocuğun neresi kalır? Bir de gülüyor piç ya.
Ailem bilgisayarda aldı zaten. Genelde ben böyle yayınlar çekmem. E, videoda çekerim. Editleme de yapmam hiç. Ben bu videoyu sileceğim. İzleyen izleyen. İzler izler. İsteyen izler. İstemeyen izlemesin aga. Harbiden oğlum. İsteyen izlesin, istemeyen izlemesin. Aga. İsteyen izlesin, istemeyen. Siktir gitsin aga. Kimse demiyorum. Çünkü kimse gelmedi. Birisi gelse. Ya arkadaşlar. Şu an konuşabilir misiniz? Ne kodumun? Ya yanında ayna var koyayım yeter ya. Her videoda ayna olmasa olmuyor. Lan susun susun, videodayım amına. Nasıl? Evet.
Chat. Tam ses geliyor. Evet. Ses geliyor. Oğlum konuşuyorlar. Yanında niye konuşuyor? Amına koyacağım bir yeter ya. Tamam tamam. Evet. Gece öyle şey olmuşum. Evet. Lan sus sus. Sus. Amık. Videodayım git. Ula. Yayındayım yayında. Neyse. Evet. Ben bir videoyu durduracağım.